Selamun aleyküm kıymetli kova ve yükselen kova kardeşlerim. 24-30 Kasım haftası burç yorumunuza hoş geldiniz canlarım. Yeniliklerle dolu, fırsatlarla dolu inşallah güzel bir hafta olacak benim canım kardeşlerim için. Öncelikle kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve hype butonuyla videomu desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Çok motive olurum. 20.000 aboneye ulaşmak üzereyiz. Desteğinizi lütfen gösterin ve bu şekilde beni de çok güzel motive etmiş, daha güzel videolarımı yapmamı sağlarsınız canlarım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet, haftamıza her zaman olduğu gibi güzel bir dua ile başlayalım. Şifa olsun benim canım kova ve yükselen kova kardeşlerime. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, bu hafta aklıma açıklık, kalbime huzur, yoluma kolaylık ver. Değişimden korkmamayı, değişimin hayrını görmeyi nasip eyle. Bana gelen işaretleri doğru anlamayı, karar verirken hikmetli olmayı, yönümü doğru belirlemeyi bana öğret. Hayatıma hayırlı fırsatlar gönder. İstediğim şeylere ulaşmam için engelleri kaldır. Varsa üzerimdeki tüm ağırlıkları çöz. Gizli açık kötülüklerden beni koru. Bu hafta benim için yeniliğin, bereketin, netliğin, kolaylığın, güçlenmenin, şifanın ve özgürleşmenin haftası eyle. Amin, amin, amin. Evet canım kardeşlerim, şimdi 24 Kasım'da Mars Kuzey Ay düğümü karemiz var. Evet, haftayı birazcık hafif hafif zorlanarak başlıyoruz ama sonradan güzelleşiyor inşallah. Mesela retrolar bitiyor. Yani güzel haberler de var. Şimdi haberleşme biraz zor olabilir. İletişim biraz zor olabilir. Fikir çatışmaları olabilir haftanın başında. Çünkü kovanın zihni çok çabuk çalışıyor, çok hızlı çalışıyor. Bir konu hakkında artık bir adım atmalıyım enerjisi var ve çevresindeki insanların zihni o kadar hızlı çalışmadığı zaman sinirleniyor olabilir. Biraz fikirler çatışabilir. Böyle bir mantıksız cevap alamam, böyle bu plan çok mantıksız diyen bir kova, yükselen kova olabilir. Lütfen birazcık daha çevrenize daha böyle anlayışlı olursanız kolay geçirirsiniz pazartesi gününü. Telefon konuşmaları çok önemli. Bazı telefon konuşmaları, haberleşmeler senin böyle yolun akışını değiştirebilir. Yani hayatın akışını değiştirebilecek konuşmalar yapabilirsin. Aniden bir fikir gelebilir. Bunun üstüne böyle düşünmek isteyebilirsin. Fikirlerin çok fazla, mantıklı düşünmeye çalışıyorsun. Fikir ayrılığı olabilir iş alanında ya da arkadaşlarına ya da ailenle birileriyle ama bu sana gerçek durumu da gösterecek. Yani bu iyi de gelecek. Her zaman böyle çünkü o seni tetikliyor böyle konular. Daha zekanı daha fazla kullanmış oluyorsun. Potansiyelini daha çok görüyorsun. Yani aslında kovayı böyle şeyler, fikir ayrılıkları sinirlendirmez. Düşünür, düşünür, daha fazla düşünür. Yani onun gelişimi açısından da önemli olduğunu bilir. Çünkü çok düşünmeyi seven, okumayı seven, mantıklı insanlardır. Bir mesaj da seni düşündürebilir, bir arama da düşünebilir, yeni bir karar alabilirsin. Fikirler çarpışıyor diyeceksin belki ama gerçekler netleşiyor. Yani amaç sonuç, belki yol biraz çetrefilli olabilir ama gerçek, yani sonuç güzel, net diyebilirsin. Şimdi 25 Kasım'da Merkür-Venüs kavuşumumuz var. Akrep Burcu'nda olacak. Bu senin özellikle toplum önündeki rolün, sosyal çevrendeki görünmen, nasıl göründüğün, imajın, hedeflerini etkileyecek. Eğer çalışıyorsan kariyerini, iş hayatında etkileyebilir. Güzel bir kavuşum. Hedefinin farkındalığına getiriyor seni. Yani birazcık zaman kaybetmişsen bazı şeylere ulaşmak için sosyal anlamda, iş açısından, hani çalışmıyorsan kendi hedefleri yine vardır hayatla ilgili, iş açısından çalışıyorsan kariyerle ilgili hedeflerin birazcık yavaşladıysa, son dönemlerde yavaşlamış gibi hissediyorsan kendini, bunlarda hızlanmalar var. Patronun olsun, yöneticin olsun, işverenin olsun geri bildirim verebilir sana. Bu da hoşuna gidebilir. Kariyerinle ilgili bir konuşma yapabilirsin. Vizyonun genişler, böyle bir konuşmayla ilgili istek alabilirsin. Yani bunlarla ilgili birisi seninle konuşmak isteyebilir. Senin sonunda hadi bir düşünelim sana nasıl bir yol çizeceğiz, hangi yöne gideceğiz. Senin fikrine ihtiyaç duyulabilir. Bu da çok hoşuna gider. Toplum önünde yapacağın bir şey varsa mesela toplantı, işte bazı birkaç insanın önünde video, hani bazı insanlara video, belki video ile sesleniyorsun ya da sosyal medyada kendini göstermeyi seviyorsun. Bunlarla da ilgili güzel enerjiler var. Yani kovaların sahnede olduğunu, fikirlerini bir danışman gibi insanların danışabileceği, fikirlerine başvurabileceği bir insan gibi hissedebilirsin. Arkadaş çevrende de olur. Çalışmıyorsan mesela kendi çevrende insanlar sana çok fikirlerini sorarlar. Sana gibi yapmaya çalıştıklarını fark edersin. Yani örnek, rol model olabilirsin çoğu insana bu dönemde. Yani bu şekilde 26 Kasım özellikle çok güzel bir gün.
Venüs-Jüpiter üçgeni var ve haftanın bence en tatlı enerjisi burada. Ev, aile, iç huzuru gündemde. Ailenden biri güzel haberler getirebilir. Evde daha huzurlu hissedebilirsin. Bir düzen değişikliği moralini yükseltebilir. Bir koltuğun bir yerden bir yere götürürsün. O bile enerjini değiştirebilir. Temizlik falan böyle şeyler de hoşuna gidebilir. Bir yemek olur evde herkesin bir arada yediği güzel bir yemek, güzel bir sohbet, buluşma, böyle o enerji hissedeceğin güzel bir gün. Evde bereketli bir enerji oluşabilir. Alışveriş olsun, düzen, misafirlerin işte gelmesi gibi ya da işte misafirlik, senin gitmen. Yani birazcık böyle eskilerdeki gibi bir his oluşacak. Hani eskiden misafirlikler olurdu. Eskiden evlerin farklı bir havası vardı ya. Aynen öyle biraz nostalji yaşayabilirsin bu dönemde. İyi gelecek yani. Sana, senin ihtiyacın olan bir şey belki de. 26 Kasım'da güzel bir enerji var. 28 Kasım'da şimdi Satürn ileri hareketine devam ediyor direkt. Çünkü artık retro bitiyor. Satürn retrosu maddi konularda çok yoğunmuştu sene. Çok fazla harcamalar, kazançların işte elde kalmaması, geldiği gibi gitmesi, para konuları çok kafanı yormuştu. Maddi sorumluluklar çok artmıştı. Bir gelir planı netleşebilir. Uzun süredir bekleyen bir ödeme gelebilir. Bu dönemde güzel. Harcamaları düzenleme sürecinde oturabilir. Yani parasal bir yük de azalabilir bu dönemde. Bir yeni fikirler gelebilir. Maddi güveni sağlayacak hayatında. Yeni böyle bir şeyler yapmam lazım. Maddi olarak kendimi daha güvende hissetmem için gibi. Hiç düşünmediğin bir alana girersin, hiç yapmadığın bir şeyleri yaparsın. Ama lütfen bu yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen paranızı dikkatli kullanın. Canım kardeşlerim, mutlaka mutlaka sadece hani dikkatli olun yani para konusunda. Çünkü kolay kazanılmıyor para, tabii ki hepimiz de biliyoruz. Şimdi 29 Kasım Merkür Retrosu bitiyor. Böyle kafanın birazcık bulanık olduğu, sisli gördüğün olayların biraz anlamlandıramadığın, sebep sonuç ilişkisine çok çabuk çıkartamadığın bir dönemden geçtin. Yani normalde sen ben şey diyorsun belki, aklım zehir gibi, hemen anlarım sistemi, ama biraz kafanın karıştığı bir dönemdeydi Merkür Retrosu'ndan dolayı. Yanlış anlaşılmalar oldu belki, işte başvurular, resmi işlemler çok yavaşladı o dönemde. Şimdi hızlanacak, yanlış anlaşılmalar düzelebilir, başvurular, resmi işlemler hızlanabilir. İşte eğitim, yolculuk durumları varsa ya da bir işte yolculuk, tatil durumları ertelenmişse bunları yeniden planlayabilirsin.
Cihazlarında, elektronik cihazlarında, telefonunda, bilgisayarında bazı problemler oluştuysa yavaşlama, işte teknik sorunlar, bunları çözebilirsin. Kova yani kendini hafiflemiş hissediyor. Sanki böyle önündeki engeller kalktı, ayağına takılan bütün taşlar önünden kalkmış gibi hissedebilir. Şimdi 30 Kasım tarihinde Venüs Yay'da, Venüs Uranüs karşıtlığımız var ve Venüs Neptün üçgenimiz var. Sosyal çevrende bir kere parlıyorsun. Sosyal medyada hareketli olabilirsin 30 Kasım'da. Yeni birileriyle tanışabilirsin. İşte bekar kardeşlerim için güzel enerjiler var. Tanışma, ön plana çıkma, arkadaşlardan destekler alabilirsin. Sosyalleşme isteği çok artabilir. Yalnız Uranüs karşıtlığı var. Bu da böyle ani haberler getirebilir. Mesela pazar günü oturuyorsun evde. Birdenbire böyle bir davet alabilirsin. Gel bize işte, ya da şaşırtan bir mesaj alabilirsin. O anda bu ne alaka filan dersin. Ya da işte ya işveren der ki yarın gel, erken gel, şunu işi halledelim. Bir fırsat böyle, yani çok hani negatif olarak değil ama şaşıracağın bazı haberler alabilirsin. Biraz beklenmedik haberler alabilirsin. Hani böyle şey sürpriz de olabilir bazı haberler ya da ay ne alaka şimdi de diyebilirsin. Hani kötü haber olarak asla demiyorum. Rabbim hepimizi iyi haberler hep getirsin, kötü haberlerden hepimizi korusun inşallah. Şimdi Neptün üçgenimiz de var. Bu da seni böyle 30'unda daha duygusal hale getirebilir. Konuşma ruhunu, konuşma, insanlarla konuşma, diyaloglar, iletişim retrolarda geçiyor. Geçti. Zaten ruhunu rahatlatabilir. Böyle müzik, dua, rüyalarını yorumlama sana mesaj gibi gelebilir canım kardeşim. İç sesin gerçekten güçleneceği bir döneme giriyorsun. Şimdi canım kardeşlerim, değişim kapıda. İnşallah sana da iyi gelecek. Sen hazır olduğunda zaten kader de hızlanır, sana uyum sağlar. Kaderimizi, kararlarımızı şekillendirelim. Doğru kararlarımızla doğru insan olarak canım kardeşlerim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bir de hype'lamayı lütfen unutmayın. Hype'larsanız videom öne çıkar. Çok daha fazla destek olmuş olursunuz bu şekilde. 20.000 aboneye çok az kaldı. Tüm desteklerinizi bekliyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Hoşça kalın.